Selamünaleyküm Kuşçu Camiası. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra şöyle bir video atayım dedim kanala. Kuşları da şöyle bir gösterelim. Kuşların çoğu koyu kuşlar, biliyorlar arkadaşlar çoğunu. Bilmeyen arkadaşlar, kanalımıza yeni gelen arkadaşlar için de şöyle ufak böyle bir şey yapalım. Bilgilendirme yapalım. Kuşlar arkadaşlar hepsi birbirine giren kuşlar. Yani şu an zaten eşe attık hayvanları ama eşe atılacaklar var. Onları bekliyorum. Biraz daha bekleyeceğim. Ondan sonra eşe atacağım. Şu sinekli, sinekli olan maviler, ondan sonra sabuni, ondan sonra şurada iki tane ballı var. Onlar. Ondan sonra şurada bir tane yavru var. Onun da bir hıkık falan vardı. Onun kuyruğunu kestim. Biraz toplasın diye kendini. Zaten vakit kısa. Bu vakitten sonra kuş da uçurulmaz. Anca hafta sonu şimdi. Hafta sonu anca atabiliyorsun. Ondan sonra şu benim şu benim eski kuşlarımdan, şeytanlar diye lakaplı kuşlarımdan bir tane ballı. Onun eşi de bir tane koyu mavi var. Burada uçurup kanalda da videoları vardı. Burada uçurup izlediğimiz kuşlardan. Ondan sonra şu dumanlı kirli, dumanlı kirli şurada bir tane dişi dumanlı perçemli bir dumanlı kirli olacak. Yani şurada arada onun yavrusu. Bu dumanlı da onun yavrusu. Bu dumanlı. Bunlar uçurmadan yerde söküldüler arkadaşlar. Bunları hiç uçurmadım. Ee, vakitsizlikten yerde söküldü. Bunlar da üç kardeş. Şu düz, bir de şu iki tane perçemli var. Dumanlı. Onlar üç kardeş. Ana baba da burada. Hatta babası şu açık ballı. Şey ballı diyorum, dumanlı. Anası da şurada koyu bir tane dumanlı olması lazım. Ha şurada. Şu, şu beyazının yanında olan. Bunları arkadaşlar bizim e, daha doğrusu dişiyi e, bizim e, Eyüp abi var. Onun sevdiği bir postacı abi var. O getirdi o dişiyi. Hatta bir tane de erkek getirdi. O yavruların babası da erkek dumanlı yumurtaya mı gitmiş? Yok. Erkek dumanlı buralarda bir yerdedir diye göremiyorum kuşları. Ha, şu şu. Şu erkek. Bu erkeği getirdi. Erkek de yavrularını aldık kuş. Hayvan çok uzun kaçıyormuş filan. Ben izlemedim kuşu. Sadece bunlar bir yerde söküldü bu. Bunlar bir yerde sökülenler.
Bunu da ben uçurmadım yani böyle bana sökük geldi. Ama uçurmuşlar. Kuşun yaşı da var. Kuş uzun kaçıyormuş söylediklerine göre. Kümeslerimiz de burada böyle arkadaşlar. Ondan sonra vallahi elimizden geldiğince uçurmaya çalışıyoruz diyeceğim ama uçuramıyoruz yani, ne diyeyim. Şimdi bakalım bir yere uçum kümesi ya koymayı düşünüyoruz. Daha doğrusu bir arkadaşı, Şaban diye bir arkadaşımız var. O arkadaşımızın vesilesiyle o sabahları uçuracak, akşamları biz uçuracağız ama bu dediğim olay Mart, Mart'tan sonra anca olur. Çünkü işten çıkıyoruz. Çoğu kişinin de aynı sıkıntı var. Ee, işten çıkıyoruz. Ondan sonra işte kuşlara geliyoruz ama akşam oluyor tabii. Kuş uçuran vakti yok. Hafta sonu zaten kuş uçmakla da kuşlardan bir şey olmaz. Ondan sonra bakalım inşallah hayırlısı olsun. Mart'tan sonra oraya bir kümes koyup o arazide kuşları uçuracağız. Burada da uçurabiliriz gerçi ama buranın da sıkıntısı arkadaşlar rüzgar. Şimdi aşağı dediğimiz vadi burası. Havada yarın bozacak diyorlar. AFAD açıklama yapıyor. Şimdi rüzgar aşağı doğru bastığı zaman kuşlar aşağı doğru düşüyor. Aşağı düşen kuşlar da burada iki kediler tarafından yok ediliyor. Öyle bir sıkıntım var. Yani aşağı esen rüzgarda yavru kuş hafiften bir sıka girsin. Daha da çıkamıyor bu tarafa. Öyle kayboluyor. Şu yavruyu yeni aldım. Şu yavruyu yeni aldım. Daha yeni yedim. Yeni kendi yavrumuz. Ondan sonra o dişi dumanlıyla, yerde dönen dişi dumanlıyla bir tane ayna kuyruk mavi var. Ha, şu mavi onun yavrusu. Bu da, hatta bu mavi de onun yavrusu ama anaları farklı. Yani o yavruyla bunların anaları farklı. Ondan sonra şu kuş arkadaşlar, şu arkadaki maviden, ya şöyle söyleyeyim. Dişi de mesela e, yumurta, hani yumurtlamama sıkıntısı illaki yaşamışsındır. Ama şu erkeğin e, döl tutmama sıkıntısı var. Yani yaklaşık olarak bir otuz tane belki dört beş tane dişi değiştirerek ya, yumurtasını aldım. Yine de tutmadı. Eğer ki bilen, çözümü bilen varsa bize yorumlardan ulaşsın. Ee, onda öyle bir durumumuz var. O hayvandan yavru almak istiyorum ama açıkçası alamıyorum. Erkek de kızmış. Kuşlar hep kızmış uçurmadı diye. Bak şunlar daha bu, bu yaz, yaza girerken aldım şu o yavruyla o dumanlı kirli yavru. Onlar kardeş zaten. Anaları da ortadaki de anaları zaten onların. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra bakayım. Durumlar böyle arkadaşlar kuşlarda. Ee, herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz inşallah. Kuşlarımızdaki durumlar böyle. Şöyle yakından da bir çekeyim de. Maşallah demeyi de unutmayın.